Bu Cemre usulü bir Advent Calendar olacak arkadaşlar. Ne kadar zor bir şeymiş. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok klasik olmadı mı bu giriş sence de? İçeride seni hiç klasik olmayan bir yılbaşı paketi bekliyor. Videoya hoş geldin. Gerçekten bu video için haftalardır uğraşıyorum. Sürekli olarak bir şeyler alıyorum, bir yerlere gidiyorum, siparişler veriyorum. Çok heyecanlıyım. Biz şu anda ne yapıyoruz ben size onu da söyleyeyim. Sizler için bir yılbaşı paketi hazırlıyoruz arkadaşlar. İçi hediyeyle dolu olacak ve sadece içinizden bir kişiye gelecek. Bunu ya YouTube yorumlarımdan ve abone olanlardan ya da Instagram'da beni takip edip son fotoğrafıma yorum atanlardan seçeceğim. Bu karara nasıl geldiğimi de şöyle söylemek istiyorum. Kanalım var benim Instagram'da ve orada sordum. Acaba 3 tane farklı kişiye küçük küçük hediyeler mi yapalım yoksa bir kişiye çok büyük bir hediye mi yapalım dedim. Anketi bir kişiye büyük hediye kazandı. O yüzden de ben aklıma gelen her şeyi gerçekten bu pakete yerleştireceğim. Paketimiz küçük ama ben onu toparlayacağım. Merak etme, hepsi sana ulaşacak. Sadece video izlemeye devam et. Hazırsan başlıyorum. Sonuçları da Instagram'dan açıklayacağım. Ben Alo'dayken şöyle bir şapka, Alo'nun şapkası. Çünkü biliyorsunuz ki hi Alo, hi Alo, hi Alo. Yani o kadar viral olduktan sonra bunu yapmalıydım. Artı olarak Victoria's Secret aşıklığımı bilenler bilir, bilmeyenler öğrenir. Mesela Creamco'dan inanılmaz derecede ürün hediye edeceğim. İçinden kendime de ayıracağım bu arada, hepsini veremem. Neyse. <laughs> Hemen şöyle Swarovski'den bir çantamız var. Artı olarak Guess'ten çok tatlı bir hediye aldım size bu arada. Şöyle bir charm çantana takarsın. Bir de şöyle çok tatlı bir cüzdan aldım. Bu da Sephora'nın çantası sana geliyor. Swarovski'den sana bileklik aldım. Çok güzel bir bileklik. Yetmedi, gittim Sephora'dan kendim de senin için alışveriş yaptım. Onun hediye paketi yaptım. Burada da notun var bu arada. Çok tatlı Swarovski notu. Baksana şuna. Çok tatlı duruyor. Yani ben bir kız olarak buna mesela çok bayıldım. Advent Calendar numaralar aldım. Çıkarttırma yapıştıracağım üstüne. Kurdeleler aldım. Kiko'dan bir ruj koydum. Kiko'dan böyle oje koydum. Kiko'dan maskara da koydum. Yok şu an burada göremiyorum. Sen MAC'in böyle Studio Fix'ini falan koydum. Dolu. Çok dolu bir paket. Sonra yukarıda da bir şeyler var. Onları da koyacağım içine. Sonrasında tekrardan burada buluşuruz. Arkadaşlar yukarı çıkmaktan vazgeçtim. Çünkü paketleme işlemi yapacağım. Yine mutfaktayız. Eğer mutfaktan sıkıldıysanız sıkılmayın. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi ne yapıyoruz diye merak elbette ki ediyorsunuz ama bu Cemre usulü bir Advent Calendar olacak arkadaşlar. Şimdi ben ürünleri paketleyeceğim. Kutuya koyacağım. Numaralarını yapıştıracağım. Ve sen hangi paketten ne çıkacak bilmeyeceksin. Sadece sırasına göre açtıkça ürünleri görebileceksin. Heyecanlıyım. Yılbaşı yüzünden şöyle bir şey tercih ettim. Tatlı olduğunu düşündüm. Kendimi şey gibi hissettim. Kaplamacı gibi. Küçükken defter kapladınız mı bu arada?
Çok.
Gerçekten mi?
Ben hiç kaplamadım. Hocalarım da hep kızardı zaten. Ama ne yapayım?
Sınıfta hazır kaplık kullananlardan nefret ederdim.
Ben de bak gözüm seyirdi, gördün mü? Hiç hazır kabım yoktu. <laughs> İlk olarak zaten birçok ürünü gördünüz ya da görmediniz. Bilmiyorum artık kurguda neyi blurladılar, neyi blurlamadılar gerçekten bilmiyorum. Ama videonun sonuna doğru görmediğiniz birçok ürün olacak arkadaşlar. Mesela Burberry'den benim kullanmış olduğum bu koku. Ama benim kullandığım kokunun daha lavanta esanslı olanı, yani yenisi arkadaşlar. O yüzden bunu bunun içine koyuyorum. Şöyle size de göstereyim. Bunu şimdi elimden gelecek kaplamaya çalışacağım. Küçükken kaplamada ne kadar kötüysem şimdi o kadar iyiyim. Bak mesela çok eğlenceli bir kaplama. Şey gibi yani normalde yeni gelin hesabı bilezik takarlar. <laughs> Ben koli bandı takıyorum. Bu ara videolarda çok gelin muhabbeti dönüyor. Hayırlısını diliyorum. Bana bunların ikisini nasıl sattılar bu arada biliyor musunuz? Bana dedi ki bu dedi kolyeyi yapıştırmaz, bu dedi işte bilmem neyi yapıştırmaz, ikisini de almak zorundasın dedi, ikisini de aldım. Abiler beni çok rahat kandırıyorlar ya. Mobilyacı abi de böyle kandırmıştı. Şimdi Kerim çok güzel bir soru sordu. Eğer erkek bir takipçine çıkarsa ne yapacaksın? Erkek takipçime çıkarsa bence bunu kız arkadaşına hediye etsin. Eğer kız arkadaşın yoksa katılma kardeşim bu çekilişe. Yani ben kızlar için yapıyorum bunu falan. Özür dilerim. Çok tipsiz oldu ama affet. İlk paketimiz böyle oldu. Böyle. O zaman ben buna rastgele bir sayı yapıştırıyorum ve sana kaç numara olduğunu söylemiyorum. Ay çıkarabilirsem inşallah. Sürpriz Advent Calendar. Tamam. Bakma kız. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Swarovski bilekliğimiz vardı. Şöyle bir bileklik. Hemen bunu paketliyorum. Bu arada ben eskiden, tabii o zamanlar YouTuber değil hemşireyim. İşte revirde çalıştığım bir dönemdi arkadaşlar benim. Bunu da küçük kesmişim. Yapacak hiçbir şey yok. Revirde çalışırken ben eski YouTuber arkadaşlarımızı izliyordum. Eski YouTuber diyorum çünkü artık hepsi influencer oldu. YouTuber falan değiller. Ve benim o izlediğim dönemde birçok isim paket açılış videoları çekerdi. Markalardan gelenler falan diye. Ben de işte revirde ekran başında oturup lan acaba bir gün olur mu falan hani bana da bir gün gelir mi falan diyenlerdendim. Allah çok büyük. Yani şimdi hem çok sevdiğim markalarla çalışıyorum hem de bu kez hediyeyi açacak olan kişi sizsiniz. Sizi hazırlayan benim. Yani bu gerçekten yani tarifsiz bir his. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama eğer hayaliniz varsa ve bir şeylerin peşinde gitmek istiyorsanız hiç pes etmemeniz gerektiğinin kanıtı benim gerçekten. Ve birçok örnek var bu arada bunu yapan. Girl Power. Aslı'nın böyle bir repliği vardı. Girl Power. Aslı dediğimde Aslı Sümen dizisinde Cemre Baysel'le oynadığı dizide Girl Power diye bağırdığı bir sahne var. O aklıma geldi. Benim konudan konuya atlayışım dillere destandır bu arada. Tamam. Devam ediyorum. Sephora'dan bir paketim var. Bunu sizler için aldım. Direkt böyle de paketleyebilirim ama açacağım. Şimdi hemen bunu paketleyeceğim. Arkadaşlar Charlotte Tilbury'nin böyle bir yılbaşı setini aldım. Bir de Rare Beauty'nin hem allık hem highlighter setini aldım. Of diyorum yani şu set o kadar iyi ki. O kadar iyi ki heyecanlandım. Ay bir kişiye bu kadar hediye yollamak çok eğlenceli. Arkadaşlar ben bunu paketlerken bana şu an Atakan'la Kerim yardım etsin istiyorum. O yüzden birkaç tane böyle paketleyip tekrardan geliyorum. Yoksa bu video 4 saat sürer. 4 saat paket yapmamı mı izleyeceksin? Yani sen de kendine gel. İşin var, gücün var kardeşim. Al hediyeni, devam et.
Bir bu kadar daha ürün topladım geldim arkadaşlar. Gerçekten en sevdiklerimden. Böyle gerçekten kendi makyajımda kullandığım ürünlerden, saçımda kullandığım şeylerden bunlardan da eklemek istiyorum. Doymadım, doyamadım, sevmelere sizi ben diyorum ve görüyor musun neler getirdim? Dünyaya getirdim. Çünkü bir fark ettim ki güneş kremi falan koymamışım. Kız güneş kremi olmadan olur mu? Olmaz aşkım. Gitgide profesyonelleşiyorum, <laughs> farkında mısın? Şimdi Victoria's Secret'ın hem böyle vücut kokusu hem de aynı zamanda vücut kremini koyuyorum. İkisini aynı anda kullandığında kalıcılığına sen bile inanamayacaksın. Şöyle hop. Mesela bu koku da tam gerçekten 22 yaşında ya da 20 yaşındaki kendi istediğini kendi yapmaya çalışan her şeyi. O genç kız vardır ya hani ben yapacağım diyorum ya anne karışma bana diyen kız kokusuna benziyor. Tabii olgun yaşta da kullanırsanız orası ayrı ama seveni de tam seviyor işte. Ne yapayım? O zaman bunu sana veriyorum. Sen bunu bantla olur mu? Ben yaptım.
Benim oldu sana.
Tamam, sana vereceğim hediye söz. Sen de bunu bantlamamışsın.
Sende bant yok mu? Ben o yüzden
<laughs> Bizim kafa karışıklığımız şaka mı? Bütün havalı paket kaplamalarının bütün harekete bak bak. <laughs> Bunun ne olduğu çok belli zaten. Sakın bunu en öne koymuyorsun o paket videosunu açarken. Bunu en arkaya koy, kıtırdatarak devam et. Bu nasıl bir Advent Calendar ya? Çok komik bir Advent Calendar bu arada. Ama mesela ne çıkacağını tahmin edemiyorsun ya. Bence çok komik yani. Bunu da yapıştırıyorum. Tamam. Lifter Gloss serisinden 25 numara, Lifter Plump serisinden 001 numara ve Sunkisser allıklardan da 02 numarayı aynı anda kaplıyorum. Maybelline'in bu ürünlerini zaten kasıp kavurdu. Yıktı geçti, yaktı geçti yani o yüzden. Mesela bunu görecek bir tane bir şey sanacak, bir açacak 3 tane şey var içinde. Bence çok tatlı. Kurdele falan almıştım bunları kurdeleyle şey yaparım diye, tuttururum diye de.
Oha yani.
<laughs> Değil mi? Bir de açamasın diye yapmış. Geldik Guess'ten aldığımız cüzdana. Keşke soru cevap atsaydım ya. Soru cevap atacağım lan bir tane. İçerik her geçen saniye <laughs> değişiyor.
10 minutes later.
Arkadaşlar ben soru cevap attım biliyorsunuz ki. Şimdi hem sorularınızı cevaplayacağım hem de paket yapacağım. İlk soruyu geçiyorum. <laughs> İkinci sorudan başlıyorum. <laughs> Başlayamıyorum. 2, 3. Abla dünyada son günün olsaydı kimle vakit geçirirdin? Adı lazım değil, baş harfi ben diyorum ve devam ediyorum. <laughs> Bir şey kaplayamayacağım galiba. Çok heyecanlanıyorum soru cevap yaparken. Hep böyleydi. Yıllardır böyle. Alo'nun bu şapkasını aldık arkadaşlar. Ama bu şapkayı kaplaması için Atakan'a vereceğim. Atakan arkada kaplarken biz soruları cevaplayalım. Artı olarak Sephora'nın şu meşhur tarağı var biliyorsunuz ki. Yani banyo yaparken şampuanınızı bununla kafa derinize yedirmeniz çok daha faydalı olduğu söyleniyor. O yüzden bir tane de bundan koyuyorum. Bunu da Atakan arkada kaplasın. L'Oreal Paris'ten bir tane güneş kremi. Bunu da Atakan arkada kaplasın. Bakayım. Kadule markasından şu Serum. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu da gönderiyorum. Bunu da arkada kaplarken ben de burada soru cevap yapıyorum. Hemen şöyle sorulara bir göz atayım. Zor geliyor mu sosyal medya? Ve bıktığım bir an oluyor mu demiş. Yani insanız sonuç olarak. Hepimizin çakıldığı anlar oluyor bence. Mental olarak yorulduğu anlar, yeter dediği anlar oluyor. 5 yıldır, 6 yıldır neredeyse sosyal medyanın içindeyim ve nasıl toplanmam gerektiğini biliyorum. O yüzden eskisi kadar çok düşmüyorum. Yani öyle. Bu sorunun cevabı bu arkadaşlar. Ama kimsenin düşmediğine de inanmıyorum. Aa, ben çok hep iyiyim, mükemmelim diyen insan net yalan konuşuyordur. Sephora'nın far paletini şu anda kapladım. Ve çok güzel kapladım. Hoppa. Makyaj yapmam ama bana hediye verilmesini severim. Aşkım, makyaj yapmayan biri için Sümeyye büyük ihtimalle adı. Bu paket hiç doğru bir paket değil. O yüzden mesela Sümeyye an itibariyle elendi. Hani ona gitmeyecek bu paket. Çok belli. Çok heyecanlıyım. Allah'ım lütfen alan kişi. Bu arada aynen kanka kutuya sığdıracağım dedikten sonra benim kutunun geldiği hal. Belli ki kutuya sığmayacak. Neyse zaten size bu çantayı da hediye edeceğim. Sephora'nın bu çantasını. Bunun içine de bazı ürünleri koyarım. Bunu da Atakan'a vereyim, bence paketlemesin. Bunu açalım. Bunun içine ürün koyacağız. Ben de zekasız gibi konuşuyorum bazen. Yurt dışı vloglarına bayılmak, bu serinin devamı gelmeye devam etsin yazmış Beroti. Ben de çok istiyorum. Acaba bir sonraki rotamız neresi olacak inanın bilmiyorum. Ama böyle içimden Almanya falan geçiyor. Ne alaka diye sormayın. İçimden o geçiyor o yüzden. Şimdi size MAC'ten çok güzel bir combo yapıyorum. MAC Studio Fix makyaj sabitleyici. MAC'in Stone rengi. Stockout diye biliyorum bu renk. Ve Glow Play dediğimiz bu gloss'unu koyuyorum içine. Aslında gloss da değil, dudak balmı. Bunların üçünü de aynı pakette yapıyorum şöyle. Şimdi Fav 2 ürünümü gerçekten paketleyeceğim. Maybelline Lifter Liner serisinden Onit rengi. Yani kaç numaraymış biliyor musunuz arkadaşlar? 05 ve Superlock kaş sabitleyici koyacağım. Çok iyi. Yani şu dudak kalemiyle uymayacak hiçbir ruj, hiçbir gloss, hiçbir şey yok bence. Bayılacaksınız. O sırada da hemen bir tane soru okuyalım. 2024 senin için nasıl bir yıldı? Başta hedeflediğin şeylere ulaşabildin mi? Ya benim biliyorsunuz ki bir wish listim var. İstiyorsanız biraz tikleyelim. Şöyle göstereyim. Çok parlıyor olabilir. Sağlıklı bir cilt. Tik. Sağlıklı saçlar. Şöyle bakalım. Bence bu da tiklendi. Sağlıklı beslenmek. Ara ara besleniyorum. Hala %100 olmasa da bence %50 de olsa tik. Bir markanın yani yüzü olup böyle sokakta fotoğrafımın dönmesi gibi bir şeydi. Elidor'la bunu yaptık. Artı olarak Maybelline'le yaptık falan. Çok çok güzel şeyler yaptım. Onun dışında disiplinli bir hayat. Ya bir dönem çok disiplinliydim. Sonra kaybettim. Ama hala birazcık da olsa disiplinliyim.
Ama bence YouTube konusunda disiplinli ilerliyorsun.
Evet, gayet disiplinli ilerliyorum YouTube konusunda bu arada. Helal olsun. Amerika vizesi hala alamadım. Pasaportumu buraya koymuştum, alamadım. Olsun, olsun, devam ediyoruz. Sonrasında düzenli bir make-up dolabı koymuşum buraya. Hani böyle parfümlerin, işte güzel ürünlerin olduğu falan. Yukarıda şu an dolabım var. Çok mutluyum. Spor yapmak demişim. İyi bir fiziğe sahip olmak demişim. Bunu yapamadım mesela. Bunu bacaramadım.
Bacaramadım anne. Yurt dışında evente katılmak, yani kırmızı halı vesaire gibi yaptım. Çok güzel eventlere katıldım. Bahçeli bir ev koymuşum. Tam şurada duruyor. Bahçeli ev hayalimi de yaptım. Las Vegas'a gidemedim. Dırırım dım dım. Yani birçoğunu gerçekleştirmişim bence. Bakıyorum şöyle gerçekten. Businesswoman şeyi koymuşum. Çalışkan, çalışan kadın falan. Onu da yaptım. Gayet çalışıyorum. Bakımlı bir yaşamı koymuşum. Onu da yaptım. Su içmeyi alışkanlık haline getirmek için su koymuştum. Bunu da yaptım. Yani gayet iyi gitmişim bence. 2024 yılında gerçekten istediğim birçok şeyi yapmışım ve 2024 yılını seviyorum. En sevdiğim yılsın 2024. Belki de 2025'i daha da çok severim. Belki 2025'i siz de daha çok seversiniz ki umuyorum ki 2025'i daha çok seversiniz. Dilekleriniz varsa onlar kabul olur İnşallah. Bu arada şu ana kadar kaç tane ürün paketlendi biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. 22 tane ürünü paketlemişiz. Siz bunlardan sadece 5-6 tanesini falan böyle gördünüz. Baksana şuna ne güzel duruyor. <laughs> Dolu dolu duruyor. Çok heyecanlıyım. Too Faced'in bu maskarasını koyacağım. Bayılacaksınız bu maskaraya. Artı olarak dün Kiko'dan bir paket gelmişti. Onun içinden fırça seti çıktı. Şöyle göstereyim. Yani bu kadar makyaj malzemesi koyup bu kadar şey koyup eğer fırçalarını koymasaydım eksik kalırdı. Hem Kiko ekibine teşekkür ediyorum hem de bu fırçaları size gönderiyorum. Bunun içinde de el maskesi, yüz maskesi, dudak maskesi, aklınıza gelecek bütün maskeler var. Sephora'nın kendi paketi. Direkt olarak bunu da paketliyorum ve bunu da size gönderiyorum. Zaten bunların nem oranı o kadar güzel ki yani böyle kaldırdığınızda parıl parıl bir cilt sizi bekliyor olacak. Çok konuştum. Biraz da elim konuşsun. Şimdi Kiko'nun ürünlerini paketleyeceğim. Kiko'dan bir tane mavi maskara koyuyorum. Kiko'nun bir tane ojesini koyuyorum. Çok güzel bir lip balmını koyuyorum. Aslında bu bir ruj ve dediğim gibi fırça setini koyuyorum arkadaşlar. Elimde bu kalmış. Bunları şöyle aynı yere koyacağım. Bunları da aynı yere koyacağım. O sırada da soru cevaplarda şey gördüm. Kaç tane ülkeye gittin? En sevdiğin hangisi oldu diye bir soru gördüm. Yani gittiğim bütün ülkeleri ayrı ayrı bu arada gerçekten çok sevdim. Çok beğendim. Ama böyle büyülendiğim bir Cortina'ya gittiğimde çok etkilenmiştim. Yani o karların görüntüsü falan beni aşırı derecede etkilemişti gerçekten. Bir de ilk Paris'e gittiğimde tabii ki de nutkum tutulmuştu Paris'e karşı. Sonra Paris'e çok kez gittim ve her gittiğimde de farklı bir yerini gördüm ve sevmeye devam ettim. O yüzden galiba bu sorumun cevabı Paris olabilir. En sevdiğim şu anlık Paris. Direkt Paris diyorum ama Fransa demem gerekiyor. Yani beni en çok etkileyen.
Paris başlı başına bir ülke gibi çünkü anılıyor. Yani
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun. Ne diyeyim, bir sonraki yer Almanya olsa, Almanya'ya gitsem. Ya bunun sebebi de bence ben geçen gün Damla'yla buluştum. Hamburg'a gel, Hamburg'a gel falan çok fazla söyledi. Galiba beynime işledi. O yüzden olabilir. Belki bir vlog gelir, bilemeyiz. Ama yeni yılda tabii, şu an buradayım da şu an buradayım. Yeni yılda inşallah farklı yerler gezeceğim.
Bunu da hemen yapıştırayım. Arkada biliyorsunuz ki Atakan şıpır şıpır paketliyor. Arkadaşlar gerçekten bu arada bu videoları siz böyle 20 dakika falan izliyorsunuz ya. Ben gerçekten o kadar uzun video çekiyorum ki yani editleyen arkadaşıma buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum kendisine. Çünkü bana katlanıyor bir 4 saat falan. Her geçen saniye daha iyi kaplamaya başlıyorum. Her bunu söylediğimde de kaplamayı yapamıyorum. Thank you. Ya böyle jilet gibi olduğu zaman çok güzel oluyor işte. Bir de şuna bak mesela. Kız kaplarsa erkek kaplarsa adlı çalışma yani tam olarak. 5 yıl sonraki Cemre'nin nerede olmasını ister, nasıl hayal edersin? Az önce bunu kamera kapalıyken konuştuk bu arada gerçekten. Yani ne istediğimi henüz kestiremiyorum, ne yalan söyleyeyim. Şu an yaşadığım hayatı çok seviyorum. Çevremi çok seviyorum, işimi çok seviyorum, evimi seviyorum. Yaşadığım hayattan şu an çok mutlu olduğum için galiba 5 yıl sonrasına dair bir hayal kurmuyorum. Sadece sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerimle olduğum bir hayat istiyorum. Gerçekten huzurlu bir hayat istiyorum hayatımda. Size de Krimkolu bir hayat <laughs> gönderiyorum. Krimko'nun iki tane balmını arkadaşlar. Bir tanesi strawberry, diğeri lip oil. O da şeyli. Passion fruit. Passion. Nasıl okunuyor? Passion fruit diye okunuyor değil mi? Doğru okuyorum. Fruit.
Fruit.
Fruit. <laughs> Neyse okumayayım orasını.
Fruit.
Bir tanesi strawberry'miş, diğeri de meyveli arkadaşlar. Ortaya karışık bir şey yapmış. Çok güzel. Ve tabii ki de Krimko'nun serumları aşırı derecede meşhur. Krimko'nun serumlarından koyuyorum. Bir tanesi C vitamini, bir tanesi de süt serumu diyor. Yani içerisinde farklı farklı hyaluronik asit şeyleri varmış galiba anladığım kadarıyla. Bir de yüz yıkamak için balm şeklinde bir ürün. Yani bu çok görmüşsünüzdür. Clinique'in vesaire de var hatta. Siyahı var, beyazı var. Bu da Krimko'nun. Bunu da denersiniz. Ben denemedim ama gönderiyorum ki sen dene güzel kardeşim. Dene. Ben arkandayım. En sevdiğim makyaj ürünü nedir? Maskara. Sonra allık. Ya da önce allık sonra maskara. İlk beşimi sıralayacağım şimdi şurada. Birinci sıraya allık koyuyorum. Artık allık. İkinci sıraya maskara koyuyorum. Üçüncü sıraya highlighter koyuyorum. Dördüncü sıraya gloss koyuyorum. Beşinci sıraya da eyeliner. Benim listem bu şekilde. Sen de yorumlarda kendi listeni yapsana. Acaba hangisiymiş en sevdiğim makyaj malzemesi merak et. Şimdiki Atakan'a veriyorum. Şu ikiliyi bir paketlesin. Bunu bir paketlesin. Ben de rujlarımızı paketleyeyim. Arkadaşlar gerçekten elimde şu anda son 5 tane ürünüm var. Bunları paketleyeceğim. Bunları paketlerken büyük ihtimalle görmeyeceksiniz. Çünkü sonrasında bizi şöyle bir serüven bekliyor. Yani bunları bu kutuya sığdırmaya çalışacağım ama yani nasıl sığdıracağım inanın hiçbir fikrim yok. Sığmayanları da artık ben kullanırım falan diyor. Şaka gülde. Şu ana kadar kaç ürün olmuş biliyor musun? 25, 5 ürünümüz daha var. 30. Hatta arkada da ürün var. Kaç tane ürün var sende Atakan? 33 tane ürün. 33 ürün. İnanılmaz. Devam ediyorum şimdi. İnşallah kutuya sığar ya hepsi de çok zor. Aa, bu da bitiyor. 5 tane ürünü bununla mı paketlemeliyim şimdi yani? İdareli kullanmalıyım.
Final verdim, final verdim ve kendim paketliyorum. Gerçekten hediye paketlemek ne kadar zor bir şeymiş. Ya zor bir şeymiş derken emek isteyen bir şeymiş, onu anladım. Şimdi kutumuz şöyle bir kutu. Bakalım sığdırabilecek miyim? Yani mantık ve ben. Ben mantık kadını değilim, ben duygu kadınıyım. Duygularımın kadını. Ya bu aralar görüyorum herkeste bir YouTube'a dönüş, bir YouTube'a gerisin geri bir geliş var. Farkındayım. Ama yani arkadaşlar içerik mi üretsek? İçerikleri mi yarıştırsak? Şey dermişim. Asla sığmayacak bu arada. Şöyle geriye bunu buraya koyarsam kapanır mı? Kapatamadım. Dur kız, şeker de koyacağım. Nerede şekerim? Nerede? Şöyle Michael Kors'un bir tane şekeri var. Bunu da koyuyorum en üstte. Bir de notunu da koydum. Bu şekilde şu an paketim. Ve kapatıyorum bunu. Şimdi şunlar kaldı geriye. Talihsiz 20, 19, 15 ve 8 numara. Bir de 11 numara. Bunlar dışarıda kaldılar. Ama halledeceğiz. Şimdi hemen şöyle bir ya da bu kurdele yerine şimdi kurdele seçeceğim. Sihirbazlık. Önce bir şunu, kafam karıştı. Bunu aşağıdan yukarıdan aşağıya çevirmem gerekiyordu. Şöyle. Gülmeyin. Oha çok ağır bu arada. Bir yerde bir yanlışlık yaptık lan. Niye böyle oldu?
1 hour later.
Bence böyle tatlı oldu bu arada. Tam bir hediye paketi oldu. Çok mutluyum. Umarım bu paket sana şans getirir. Umarım bu paket sana huzur getirir, mutluluk getirir ve nicelerini. Hepsini senin adına diliyorum. Kurdelenin şu ipini çekerken dileğini dile, öyle çek. Belki kabul olur 2025 için. Bunları da şimdi çantaya koyuyorum. Sanma ki bunları hiç ettim asla. Bunları da buraya koydum aşko. Onu da hediye paketi yapıyorum. Ah, bizde her şey düşünülmüş. <laughs> Bence çok güzel bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Tekrardan hatırlatmak için söylüyorum. Bu hediyeyi bir kişiye göndereceğim ve o göndereceğim kişiyi YouTube yorumlarımdan ve abone olan arkadaşlardan, artı olarak da Instagram'da beni takip edip son fotoğrafıma yorum atanlardan seçiyorum. Yani paketleri gördünüz, içeriğini gördünüz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.